Sevgili Nebil, Moskova'daki Nâzım Hikmet anma etkinliklerimizin çeşitli defalar misafiri oldun, belgesellerinle destek verdin. Bu etkinlikler hakkındaki duygu ve düşüncelerini almak istiyorum.
Evet, ya çok teşekkürler e, sevgili Ali Galip. Gerçekten e, soyadın gibi savaşıyorsun yıllardır Nazım'ı anmak için Moskova'da. Kande, e, pandemi de engelleyemedi Nazım'ın yüreğimizdeki hem sevgisini hem de anmasını. E, o kadar mutluyum ki sen e, böyle bir çalışma yaptığını söylediğinde heyecandan hakikaten böyle gülümsedim, biliyor musun? E, yine Nazım'a yakışıyor çünkü bu. Nazım hak ediyor. Nazım sonsuza kadar anılmalı, haklılığı hep hissettirilmeli kuşaktan kuşağa. Düşünsenize uzakta sürgünde bir Moskova mezarlığında yatan Türkiye'nin en değerli şairi. Tabii ki pandemide de anılacak. Sen öyle Nâzım Hikmet etkinlikleri deyince, Moskova'daki Nâzım Hikmet etkinlikleri, benim hemen gözümden yaş akar sevinçten. Niye biliyor musun? Bunu e, çok rahatlıkla söyleyebilirim. Nazım'ın e, yüzüncü e, yıl dönümünde e, gittik değil mi? Yıllar yıllar önce, yirmi yıl önce. Ve ben o gün o mezar başına gözyaşımı bıraktım. Neden? Nazım şiiri okuyor diye, Nazım'ı seviyor diye, Nazım kitabı taşıyor diye, Nazım şiirini mektuplarına yazıyorlar diye. Yıllar boyunca hapse girenler ve tabii ki yıllar boyunca hapiste kalan, yıllar boyunca sürgünde kalmak zorunda kalan Nazım için o gözyaşıyı döktüm ve o Nazım'ın şiirini seviyorum diye acı çeken insanlar için gözyaşı döktüm. Çünkü hayat o gün bana şunu gösterdi. Bir belgeselci olarak ben böyle ayrıntılara takılırım. Çünkü Kültür Bakanlığı destekliydi o gün. Yani devlet destekli bir anmaydı. O kadar etkilendim ki devletin yıllar boyunca e, hapsettiği, sürgün ettiği, bir anlamda yok etmeye çalıştığı bir büyük şair ki bir Türkiye sevdalısı büyük şair, devletin çelenkleri, çiçekleri arasında ve toplumun her kesiminden, iş adamından sanatçısı, büyükelçisinden diplomatı, her kesimden Türkiye sevdalısı ve Nazım sevdalısı insanlar tarafından anılmıştı. Yani o yirmi yıl önceki anmayı hayatım boyunca unutmayacağım, hayatım boyunca hep söyleyeceğim her fırsatta. O yüzden benim için Nazım uzakta, sürgünde ilk kez görkemli bir şekilde yüzüncü yılda anılmasıdır. Birincisi bu. Sonraki yıllarda özellikle senin muazzam, muhteşem organizasyonlarınla çok geldik ve her defasında ben e, ayıptır söylemesi <laughs> üç Haziran'ı Kollayıp durdum. Şimdi Ali Galip arayacak Şubat aylarında, Mart aylarında biz yine Moskova'ya gideceğiz. Ama yani açıkçası Moskova'da ne bileyim yemek yemeye, teknede gezmeye değil, Nazım'ı anmaya gideceğiz. Benim için sanki orası hani gidilmesi gereken yerler vardır ya insanlık için. Kimisine göre e, başka bir özel bir bölgedir. Oraya gider ve orada kendini iyi hisseder. Çocukluğudur. Babasının yattığı mezarlık bölgesidir. Ya da en sevdiği yazarın doğum yeridir. Ben de Nazım'ın son nefesini verdiği yere gideceğim diye hep duygulandım. Ve orada çam sakızı çoban armağanı bir katkım olacak diye hep heyecan duydum. Ve her defasında e, senin e, başkanlığını yürüttüğün o güzel e, Nazım Hikmet Komitesi e, efsanevi etkinlikler yaptı. Bunu söylemem lazım. Nazım'ı e, yaşattınız e, ve Nazım yaşamalıydı tabii. E, Türkiye'de de tabii ki her yerde Nazım e, hep anılıyordu ama en ona yakışan kısmı Moskova'da mezarı başında e, işte atıyorum barış güvercinleri uçurularak bazen, bazen güzel şiirler okunarak, tabii ki akşamları Nazım şiirlerinden yapılmış şarkılar dinlenerek ve dostların Nazım sofralarında Nazım için muhabbetin eksik olmadığı o sofralarda, senin e, davet sahibi olduğun o sofralarda Nazım yad etmekti. Benim için e, Nazım zaten hayatımın e, çok değerli bir şeyi o, ustası, sığındığım bir ada. Yani işim gereği ilk sığındığın ada nedir edebiyat aleminde? Ey Nebil Özgentürk dedikleri zaman dönüp ben Nazım'ın kitaplarına, Nazım'ın hayat öyküsüne, Nazım'la ilgili yapacağım çalışmalara e, bakarım. E, okurum, şiirlerini okurum. Çünkü o sadece şiir değildir. O bir yaşam öyküsüdür. Nazım'ın yazdığı sadece bir dönem değildir. O Türkiye'nin tarihidir. Kuvayi Milliye'yi okuduğun zaman Türkiye tarihini okursun. Memleketinden insan manzaralarını uzun uzun destansı bir şekilde böyle saatlerce, günlerce, haftalarca okuduğun zaman ülkedeki acıları, yoksullukları, bu ülkenin iğne oyası gibi nasıl, nereden gelip nereden, nereye gittiğini anlarsın. O yüzden Nazım sadece şair ve ozan değildir. Nazım bir memleket sevdalısı, Nazım bir düşünce adamı, bir fikir adamı ve ne yazık ki çok erken kaybettiğimiz, çok erken sürdüğümüz, çok erken hapsettiğimiz, acı çektirdiğimiz bir efsane Türkiye'li. O yüzden bu etkinlikleri e, yıllardır yapıyorsun, yapıyorsunuz. Daha önce başka dostlar da yaptı. Onların da kulakları çınlasın. Tanıdığımız, senin de dostların olan o dostlar da daha önce de yaptılar. Ama ben son sekiz dokuz yıldır her defasında değişik dostlarımızla geldim, belgeselleri gösterdik. Güzel, güzel ya. Dedi ya Nazım, yaşamak güzel şey be kardeşim. Ben de diyorum ki Nazım'ı anmak güzel şey be kardeşim. Nazım'ı yad etmek, Nazım'ı hissetmek güzel şey be kardeşim.
Böyle o yüzden sen bana Nazım deyince ben bin ah işitir, bin coşarım.
Çok güzel. Duygularını bizimle paylaştın. Çok güzel, çok hoş sözler söyledin Nazım için, etkinliklerin için.
Bak, baksana ne yazmış ya Ali Galip. Şu böyle samimi, siz biz seninle çok dostuz, kardeşiz.
Evet.
Böyle bir resmi olamam sana karşı. Şimdi burada bir sohbet ediyoruz ama ne güzel bu yayını da yapıyorsun. Bu yayın da kalacak, bin yıla kalacak. Yani iki bin yüz yılında bu yayını izleyecekler. Senin bu yaptığın, pek çok dostumuzun katıldığı. Bu şiirin de kayda girmesini istiyorum, isterim. Ben Nazım'ın az bilinen ama çok özel, bugünlere de uyan şiirini okuyabilir miyim müsaadenle?
Tabii ki.
Bir vesileyle. Şarkılarımız, şarkılarımız varoşlarda sokaklara çıkmalıdır. Şarkılarımız evlerimizin önünde durmalı, camlara vurmalı, kapıların ellerini sıkmalıdır, sıkmalıdır acıtana kadar. Kapılar bağlı kollarını, kapılar bağlı kollarını açana kadar. Biz anlamalıyız. Biz anlamayız tek ağzın türküsünü. Her matem gecesi, her bayram günü. Şarkılarımız bir gaz sandığını yere yıkarak, sandığın üstüne çıkarak kocaman elleriyle tempo tutmalıdır. Şarkılarımız çam ormanlarında rüzgar gibi bize kendini hep bir ağızdan okutmalıdır. Şarkılarımız ön safta en önde saldırmalıdır düşmana. Bizden önce boyanmalıdır şarkılarımızın yüzü kana. Şarkılarımız varoşlarda sokaklara çıkmalıdır. Şarkılarımız bir tek yüreğin, perdeleri inik bir tek yüreğin kapısı kilitli evlerde oturamaz. Şarkılarımız rüzgara çıkmalıdır. Lambayı yakma, bırak, sarı bir insan başı düşmesin pencereden kara. Kar yağıyor karanlıklara ve ben hatırlıyorum kar, üflenen bir mum gibi söndü koskocaman ışıklar ve şehir kör bir insan gibi kaldı altında yağan karın. Lambayı yakma bırak, kalbe bir bıçak gibi giren hatıraların dilsiz olduklarını anlıyorum. Kar yağıyor ve ben hatırlıyorum. Böyle bir e, spontan bir şiir dizeler de okudum. Çok içimden geldi. Bak gördüğün gibi de hafiften duygulandım. Gözümdeki e, yaşı hissetmek için söylemiyorum, hissettirmek için söylemiyorum ama benim için gerçekten Nazım Hikmet bazen bir baba evidir, bir ağabeydir ve yirminci yüzyılın en büyük e, ozanıdır. Sen hep yaşa Nazım, sonsuza kadar.
Çok teşekkürler Nebil'cim.
Ben de sana teşekkür ederim.
Şimdi burayı ayrı. Bu sene bir Nazım Hikmet'i e, anma ve yaşatma vakfı kurduk Moskova'da. E, bununla ilgili de düşünce ve görüşlerini almak isterim.
Valla sana kızgınım, geç bile kaldın diye. <laughs> Sen hak ediyorsun. Ee, orada dedim ya, biz on on iki yıldır e, hep senin e, hem davetin hem de e, nehirinle, akarsunla Nazım'ı andık. Yani bir aksaklık olmuyordu gerçekten. Her şey tıkır tıkır yürüyordu ama Nazım bir vakfı hak ediyordu zaten. E, iki bin yirmi yılına kısmetmiş. Ne güzel. Nazım Hikmet Vakfı Moskova. Bundan daha güzel bir duygu olabilir mi? Orada da gerekiyordu. Geç kaldığın için sadece hani şirince bir sitem yapayım dedim. Çok değerli bir şey ve vakfı senin götürecek olman da benim için çok değerli hissediyorum. Bunu çok samimi söylüyorum. Ee, ve böylece e, hem orada galiba yüz binleri bulan e, hem her alanda e, Türkçe konuşan insanlar hem de Nazım'ı hala tabii ki bir Sovyet edebiyatında da gören e, Rus dünyası, Rus yönetim dünyası, Rusya Federasyonu yöneticileri, bakanları, kültür bakanlıkları falan hepsi daha kurumsal olarak hissedecekler diye düşünüyorum. Ve benim hayalimde e, ne var biliyor musun Ali Galip? Ne bileyim iki bin yani yirmi üçte mi olur, iki bin yirmi beşte mi olur? Yani Rusya Kültür Bakanlığı seninle, bu vakıfla böyle bütün Rusya'da yani bir Nazım anması yapmalı. Sadece e, Ali Galip Başkanlığındaki komiteler, vakıf değil, böyle Rusya'nın, devletin sahip çıkması gerekiyor. Çünkü o mezarlık aslında Rusya'nın da sahip çıkması gereken büyük yazarların mezarlığı ya ve Nazım orada ya, bundan daha ötesi mi var? Bütün yani Rusya Yazarlar Birliği değil. Yani Rusların çok değerli insanları geliyor senin bütün etkinliklerine ama düşünsene bu vakıf sayesinde umarım yani e, Başkan Putin'in de hissedeceği bir anma yapılır. Benim gönlümden bu geçer.
Bizim de hedeflerimiz hem Türkiye Cumhuriyeti'nin Kültür Bakanlığı'nın hem Rus Kültür Bakanlığı'nın devlet yetkililerinin de artık kabul gördüğü ve katıldığı, hatta sahiplendiği, biz de onların destekçisi bir e, anma hedefi gerçekleştiririz. Katılımın için çok teşekkür. Temennilerin, çok sağ ol.
Rica ederim. Çok mutlu oldum. İyi yayınlar, iyi anmalar.
Çok teşekkürler. Hoşça kal.